Herkese merhaba, ben Orkun. Türkiye tarihinde yapılmış en acı videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz acı biberler Scoville değeriyle ölçülüyor. Biz bu videoda bin Scoville'den on iki milyon Scoville'e kadar, on iki milyon Scoville demek bu arada dünya üzerinde yapılmış en acı sos demek. Bu videoda bin Scoville'den on iki milyon Scoville'e kadar özel yapılmış acı soslar deneyeceğiz. İki tane çok özel konuğum var. Biçimsiz Ali geliyor.
Be ala gözlü dilber dilber.
Hoş geldiniz.
Vaktin geçer demedim mi değil mi?
Bir konuğumuz daha geliyor. Keyto T V'nin büyük hissedarı, rapçi Rıdvan abinin menajeri Mesut Can Tomay geliyor.
Rame olmuş gözlerinlerin, eller keser demedim mi değil mi?
Harabe olmuş gözlerinlerin, beller keser demedim mi değil mi?
Acıyla aranız nasıl?
Ben acıların adamıyım. Uhuhu.
Bizim en son acı kanat videosunda yediğimiz acı beş bin Scoville falan, öyle düşün. Şu an yiyeceğimiz onun yüz katı, iki yüz katı, bin katı. Bizim Dominik'te insanlara yedirdiğimiz acı beş yüz bin Scoville falandı.
Al işte. Exatlon entegresi yürü.
Şu an...
Ben biliyorum baba, Exatlon entegresi bir yerden girecek çünkü yani.
Evet hocam. <laughs> Mikrofonumla baş başa kaldım.
Bir yerden girecek çünkü.
Bayağı gittiler.
Güzel şakaydı.
<laughs> Güzeldi.
Uhu.
Gelin.
Bir yıldır buna çalışıyoruz.
Hazırlanmış şakalar mı bunlar?
Hayır hayır. Tamamen sen dedin, organik şakalar bunlar.
Peki efendim. Sizin acıyla aranız nasıl?
Acıdan anlayan bir ekibiz. Gacıdan da anlayan bir ekibiz.
Oy!
O zaman elinizi açın.
Bu arada Orkun da bildiğimiz üzere gacıdan anlayan ekiplerden bir tanesine mensup. Çünkü Google Glass'la Intimissimi çalışanı gibi bir gün geçirmek videosunda gördük ki kimi şeylere gözü kayabiliyor.
Sen diyorsun ki Orkun eye tracker'cı.
A ayrılmayacağım.
Ne zaman ayrılırsın?
Hayır hayır ayrılmaz o.
Nişanlıyım ve nişanlı kalmak istiyorum inşallah. Abiler şimdi oturacağız. yedi sekiz farklı kadememiz var. Sona dayanan kazanacak.
Ödül ne?
Ödül hastaneye gitmeme.
Ha bir ödül koy ya.
Ne koyayım?
Ta Urfa'dan geldik bak yani şey yapma.
<laughs>
Ödülü acı yerken konuşalım. Acının oranına göre.
Tamam, anlaştık.
Tamam mı?
Çok mantıklı.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı.
Hadi deneyelim o zaman.
Hadi giriyoruz.
Alp Kırşan diyorsa bir bildiği vardır.
Buradan hastaneye gideceğiz. Hastane garantisi yüzde doksan dokuz. Evde sakın denemeyin. Zaten evde on iki milyon Scoville'li biber varsa başka bir derdiniz vardır sizin. Hadi giriyoruz. Şimdi birazdan oturup yemeye başlayacağız. Her acı sosla ayrı bir yemek yiyeceğiz. Üstüne döküp döküp yiyeceğiz. Şimdi acı doktorumuz Amerika'da özel acı üzerine eğitimler almış. Oğuz geliyor. Oğuz Arda.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Ağlama jalapeno.
Jalapeno acı değil. Habanero daha acı değil mi hocam?
Evet, Chocolate Habanero.
Şimdi sen e, yurt dışından biberlerin özütünü alıyorsun.
Aynen.
Bunları abi sos yapıyorsun.
Aynen.
Şöyle bir şey var abi. Gelen insanlar, denemek isteyen insanlara kürdanla denetiyorlar ama öncesinde sözleşme imzalatıyorlar. Başınıza bir şey gelirse sorumluluk kabul etmiyoruz diye.
Biz de mi sözleşme imzalayacağız?
Biz de imzalıyoruz.
Ben imzalamam.
Biz ölürsek burada bu adam bir mesuliyet kabul etmiyor çok haklı olarak.
Hmm.
Diyor ki manyak olan sizsiniz diyor. Bana ne diyor? Haklı.
Doğru.
Doğru.
O zaman şu andan itibaren vazcayma şansımız da var. Sözleşme imzalayacağız.
Vaz cayma mıdır peki başkan?
Vazcaymadır, Osmanlıcadır. Vazgeçme diye Türkçemize evrilmiştir.
Teşekkür ederim.
Mutlu musun?
Katılmıyorum ben buna. Caymaktır Osmanlıca olan. Vazgeçmek Türkçe versiyonudur. Vazcaymak diye bir şey yoktur diyorum ben. Bilen yazsın bunu. Vazgeçmek desek hepimiz daha rahatlayacağız şu anda. Evet, vazgeçmek olarak kabul edilmiş. T D K kabul etmiş bunu. Hocam şimdi şöyle yapalım. Biz çömelim.
Tamam.
Sen bize e, sırayla en ufağından başlayarak acı sosları getir.
Tamam. Ama önce imzayı alalım.
Harbi mi ya?
E tamam atalım o zaman, getir.
Peki eldivenlerle yememizin sebebi ellerimizin kirlenmesi mi? Meraken soruyorum sadece.
Eldivenle yememizin sebebi şu, bir deriyi yakabiliyor bu acı yükseldikçe deri yanabiliyor.
Oha ya.
İkincisi sen yanlışlıkla parmağını gözüne falan sürersen bak şimdi normal elinle yediğini düşün, sonra altı saat sonra akşam mesela parmağını gözüne sürdün, bitti gözün, körsün, hayatın bitti. Bak demiş ki olabilecek semptomlar aşırı terleme, aşırı mide krampları, ellerde işsizlik, titreme, nef- hızlı nefes alımı, ağızda ve midede uyuşukluk hissi, kalp krizi geçirme ve kalp krizi geçirme hissi, epilepsi krizi geçirme riski, hıçkırık, kusma, <laughs> hemoroid oluşumu veya tetiklenmesi.
Sağ ol.
Evet hocam, isim soy isim imza atıyoruz. Kazanan bir yıl buradan ücretsiz yemek kazansın. Batırırız buraya mı?
Ben yemek istemiyorum ki.
<laughs> Sen para
Acısız yemekler de var.
Yani ben para ikimiz de keşçiyiz.
istiyorsun değil mi?
Of, ilk acı geldi.
Aha, aha, aha.
Bir de leşçiyiz biz. Hiç tanımıyoruz yani kimseyi.
Padron biberi.
Ne biberi?
Padron.
Padron. Tamam.
Meksika'nın en düşük biberlerinden bir tanesi.
Hocam bu otel odasından çalıntı duş jeli midir yoksa acı sos?
Karıştırma orayı.
<laughs> Bu bin Scoville mi?
Bu bin Scoville yani takribi neye e, benziyor hocam bu?
Pul biber mi bu bin Scoville nedir? Scoville değeriyle ölçebiliyor muyuz?
Bunu Türkiye'de yediğin herhangi bir bibere eşdeğer görebilirsin.
Ben hemen bir başlamak istiyorum ama önce Orkun başlasın.
En düşükten başlıyorsun.
Tamam.
Kaçtı bu bu arada?
Yapacak bir şey yok. yirmi beş bin.
Ha bu yirmi beş bin mi?
Daha yirmi beş.
Bin dedik ama biz.
Ama bin Tabasco falan ya.
Ha tamam o zaman tamam yirmi beş binden başlıyoruz.
Tam yirmi beş bin ya.
Açılışı büyük yaptık hocam.
Tamam, bu elli bin. Rahat olun bunda ya.
Hadi ben bu bir şey yok. Bunu yiyelim abi. Çok ballandırmayalım.
Bu yirmi beş değil ama.
Bu yok ya, bu bir şey değil.
Bu yirmi beş ise biz hiç acı yememişiz.
Bu yirmi üç yedi yüz hocam.
Acı mı?
Bu işte benim en sevdiğim acılardan. Yani bir hoşluk katıyor. Yemeği lezzet, lezzet katıyor.
Ben hiç acı hiçbir şey hissetmedim. Sıfır.
Güzel. Hemen elli bine mi çıkacağız?
yüz bine mi geçiyoruz? Kaça geçiyoruz?
Büyük ihtimal elli bine geçeceğiz şimdi.
elli bin.
elli bin. iki katı, dört katı ve on katı olarak ilerleyeceğiz.
Tamam elli bin. İkinci acımız geliyor.
Nasıldı ilk acıyla olan deneyiminiz?
Vallahi iyiydi.
Çok normal, hiç hiç acısız acıydı ya. Ketçap gibiydi yani, hiç hissetmedim ben.
Evet, acılı bir ketçap gibiydi değil mi?
Evet evet evet.
Evet, evet, evet.
Evet hocam.
Ama biz on beş dakika sonra falan biteceğiz muhtemelen. Böyle.
Allah Allah ya.
Evet evet biteceğiz garanti. İkinci besinimiz cipis.
Evet, bu Amerika'da çok bilinen siyah kobra biberi adını verdiğimiz biber.
elli bin Scoville değerinde.
elli bin Scoville yediğinizin iki katı değerinde.
Tamam peki, bence yine koymayacak. Yani az önceki sıfırdı ki iki katı koysun.
Haydi bakalım. Evet.
Hazır mıyız?
Bunu daha ziyade yemeyeceğiz, içeceğiz galiba. Acı şart.
Tamam.
Hazır mısınız?
Dibini gör. Evet. Hadi.
Evet, bir acımtıraklık var.
Bir şey diyeceğim.
Bu acı acı.
Eldiven yanıyor.
Kaçta bitireceğiz?
Bir şey diyeceğim, bu acı, bu gerçekten acı.
<laughs> Oo.
on iki milyonda. Şu an elli bindeyiz.
on iki milyonda bitti.
Bir şey diyeceğim, bu acı, bu gerçekten acı.
Bunun bir acısı terbiyesizliktir artık ya. Evet, bu aslında abi pul biber alabilir miyiz diye bir kebapçıda sorduğumuzda var abicim deyip sumağın yanından alıp dürümün içine koyduğumuz gerçek acılardan bir tanesi bu.
Aa.
Has bir acı.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim? Ben bana çok acı geldi.
Acı.
Acı.
Genelde hocam şunu soracağım. Acıyı yerken bir yandan sıvısını yutmak mı lazım ya da bir anda o işte kıtır kıtır onu yemek mi lazım?
Hemen götürmek lazım abi.
Hemen götürmek. Çünkü mesela şu an
Evet.
Taktik vermeyelim.
acı ağzında dolanıyor.
Taktik vermeyelim efendim.
Evet, ama bug'ı yok. Onu söyleyeyim.
Bug'ı yok.
Terleme başladı mı?
Hayır.
Yani bak, benim normalde dışarıda yiyeceğim maksimum acı budur.
Evet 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 evet. Benim de.
Benim de.
Video olmasa maksimum yiyeceğim acı budur. elli binmiş yani.
Benim de.
Scoville'ini de görmüş olduk. Kaça geçiyoruz hocam? yüz mü?
yüz bine geçiyoruz.
Nasıl ya? dokuz milyondan bahsediyoruz. Bu daha...
on iki milyondan bahsediyoruz.
Bu arada biz yedi yüz elli binleri bir milyonu geçtiğimiz zaman muhtemelen konuşamamaya başlayacağız. Konuşamadığımız noktada bizi mazur görün. Sen bir şeyler anlatırsın artık.
Evet. Bu kırmızı habanero yüz bin Scoville ile iki yüz elli bin Scoville arasında her bibere göre değişiyor.
Alıyoruz biz. Kürdanlarla bunlar nedir? Döş müdür bunlar?
Evet, bunlar döş.
Haydi bakalım.
Evet.
üç, iki, bir, gömçür.
Esselam.
Tavşan marul yiyor. Bana çok gelmedi ya.
Acı yükselmeye başladıkça tepkisi geç gelebilir.
Vay. Tamam abi.
Tamam.
Kaça geçiyoruz hocam?
beş yüz bine.
Ne?
beş yüz bin.
beş yüz bin geldi.
Hocam abartmıyor muyuz?
Bancaz. O zaman sen ban her, her birimize.
Banmamız lazım. Evet, ben herkese eşit oranda banacağım.
Evet, sen ban ki eşitlik olsun hocam.
Ama bu beş yüz bin Scoville değerinde bir acı biber marmelatı. Bunu özel olarak biz yapıyoruz.
Bir koklayabilir miyiz?
Acı biber malmelelle.
Marmelatı biraz şekerli, o yüzden acıyı da yükseltecektir.
Evet, şeytan kokuyor. Şeytan kokuyor. Bak kokla, burnun alacaksın şeytani kokuyor.
Egzorsist.
Evet.
Oo, bu böyle hep domates salçası yerine babaannenin bir şeyini koyarsın ya yanlışlıkla salça yerine. Bu o acı.
Bunda isot falan var mı hocam?
Yok.
Bu öldürecek bizi.
Hiç fark etmez.
Buradan sağa çıkamayacağız muhtemelen. Herkese eşit meblağda geliyor.
Hocam bandığımız nedir bu arada? Dana sosis mi?
Evet, dana sos.
Şat.
Hadi hocam tokuşturalım. Nasıl daha değmediğimiz için. Evet hocam.
Bana bir Scoville geldi oradan.
Yiyoruz. Bitti.
Bitti. Geç. Bu acı. Bu acı.
Scoville'ler şimdi başlıyormuş.
Too much.
Oha! Aa, sesim açıldı. Ben eskilerim. Her yerde anlıyorum.
Hocam.
Ah.
Bence hız kesmeyelim abi. Dur, durdukça kuduruyorum.
Ah. Bence geçsin öyle diğerine.
<coughs> Bir milyona geçelim diyenler.
Ah.
Git diyenler.
Oho!
Bir milyon gelmesin ya.
Getiriyor. Otur, getiriyorum.
Bir milyon geliyor, geliyor.
Acı, çok acı. Bak adam leş gibi ter.
Oo!
Bir şey diyeceğim, normal sosis yiyebiliriz bence. Buna kimsenin bir itirazı olamaz.
Bence yenmemeli.
Pes eden biner lira para öder.
Abi bir de tavuk mu yiyeceğiz anasını satayım ya?
Abi niye bunlar arada kaynıyor? Pes eden biner lira para öder.
Abi ben tavuğa alerjim var benim, yiyemem.
Ne ne yapar? Ben şu an algılayım. Beynim uyuştu böyle. Sende o beyin uyuşması yaşanmadı mı şu an?
Ağzımı sildiğim peçeteyle az önce terimi sildim.
Aa, tansiyonum düştü.
Bak şimdi.
Benim ellerim uyuştu, başım uyuştu şu an. Sizde o yok mu?
Bende yok.
Ben de ben tansiyonsuzum şu an.
Bir de hocam ben zamanda çok avukat hacizle falan uğraştığım için bana çok koymuyor. Sabahın köründe gelen iki haciz memurun acısı takribi on iki milyon Scoville eşit.
<laughs> Bu arada acıyı e, en böyle açığa çıkaran, acıyı en böyle hissettiren şey tavuk değil mi?
Hocam abartma Allah için. Elimi buna sokup yoksa gözüne batırırım Malkoçoğlu gibi, ne olur.
Hocam sen eldiven tak bari ya.
Alın birer tane. Bu da Trinat yedi dediğimiz Meksika biberi arkadaşlar.
Hocam. Ne ne?
Trinat yedi.
Trinat yedi.
Evet.
Tamam. bir milyon Scoville değerinde.
Ben önce, önden ben alayım hadi.
Bu bir milyonu insanlara denetiyorlar. Yine sözleşme imza atıyorlar ve kürdan ucuyla değdirip veriyorlar ve insanlar yok oluyor.
Hocam kürdan ucu anlayışınız bu mudur? Meraken soruyorum.
Büyük bir okkala bir ısırık alıyoruz.
Tamam.
yedi.
Bir milyon bu.
Dudağıma değdi, dudağıma değdi, dudağıma değdi.
Hadi be.
Durun gelmedi kafası ya.
Gelmedi kafasına. Reis ben üç tur döndüm, öyle düşün bir de.
Ye- Genizden geliyor.
Abi bu yakıp yıkan bir şey. So I learn. O oluyor. Abi acı bu. Abi bu çok acı. Şu an bu acı değil artık işte ağzın içinde dönen bir acı sirkülasyon. Acı pornosu dönüyor şu an burada.
Normal acıyla aynı hissiyat değil.
Harry Potter.
Böyle bir çok acı hissiyatı hissetmiyorsun. Daha çok böyle zehir yemiş gibi, böyle siyah bir zehir yemiş gibi bir...
İddia ediyorum altı milyona varım.
Hocam bir milyon var, iki buçuk var mı?
Direkt altı var.
İki buçuk yok mu ya?
Direkt altı mı? Gönder altı katı yiyeceğiz.
bir, altı, on iki. Ah.
Abi altı milyona geçelim sonrasına bakalım.
Neyine bakacaksın lan sonrasına?
Abi böyle itfaiye hortumuyla tazyikli ağzımı açayım, böyle ayran sıksınlar şu an.
Senin olayın o değil. Peki bana niye bir şey olmuyor?
Reis sen küçükken Tabasco kazanına düşmüştün.
Metabolizma.
Bana niye bir şey olmuyor?
Güldükçe dudaklar geriliyor ve gerildikçe aradaki acılar fışkırıyor ve berbat.
Hocam bence altı milyona geçelim. Ne dersiniz? Geçelim çünkü acı gümbür gümbür gelmeye başladı.
Akşam var ya o kadar güzel küfür edeceğim ki sana, böyle kulakların çın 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 çın.
Akşam değil sabah.
Sabah. Ne oluyor ertesi sabah? Bunun çıkışı zor değil mi?
Köz atacaksınız büyük ihtimalle.
Abi altı milyona geçelim. Gerçekten benim ağzım cehennem gibi şu an.
Benim dörtten iki ham var Allah aşkına.
Dudağım, ağzım, yanaklarım, her yerim uyuşuk. Konuşamıyorum şu an. Konuşurken tükürüyorum çünkü dudaklarım işlevini yapamıyor.
Eğer konuşabilen bir dudağın olsaydı ilk ne yapardın?
Ha? Ne?
<laughs> Dudaklarım işlevini yitirir dedi ya. Ola ki Allah bir güç verdi, dudakların işlevi tekrar yerine geldi. İlk ne yapardın?
Seni öperdim.
Meraken soruyorum.
Allah! Seni öperdim diye bir cevap aldım.
Aa, güldürmeyin yanıyor.
Adam yazıyor alenen.
Aa, masa gidiyor. Ah.
Ben şarkı söylettirebilen acı istiyorum abi.
Oh.
Abi bandıralım yiyelim.
Bandırmak yok. Çatala saplıyorsunuz abi.
Yine önden ben geleyim.
Bekle hocam. altı milyon.
altı milyon.
Az öncekinin altı katı bir acı ya.
Biber gazının iki katı.
Ne?
Yani bunu yedikten sonra Türkiye layıktır layık kalacak mı diyeceğim.
Ellerim vücudum uyuşuk.
Hocam abartma.
Böyle bütün kafam uyuşuk, böyle tans tansiyon mu?
Bak şimdi. Hepiniz, hepiniz
Hocam tansiyon mu düşüyor? Niye böyle bu?
Tansiyon düşüyor, yükseliyor. Kan basıncı.
Şeker çıkıyor, bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar hepiniz ahlaksızsınız. Neden? Çünkü ben kürdana batırdım. Sizler çatalla yiyorsunuz. Kürdana değen bir acının dil ucuna değmesi yaklaşık yirmi beş milyon Scoville değerinde. Biriniz uyarmıyorsunuz. Yani benim acı seviyem iki katına çıkacak.
I Q düştü biraz galiba, ben anlamadım.
Sevgili arkadaşlar altı milyon Scoville için hazırsak bir üç iki bir alabilir miyiz?
Aa, sosunu sosunu kağıda bandırdı.
Yapma abicim yapma.
Sosunu kağıda bandırdı.
Başladı yine dümene. Şunu tutun ya.
Yemezler.
Arkadaşlar altı milyon Scoville sizin için gelsin.
üç, iki, evet.
Hepsini mi yiyeceğiz bu lokmanın?
Evet.
Hocam ama bir dakika, bir dakika.
Aha yedi.
Yani bir abartı yok mu biraz?
yirmi beş milyon Scoville! İşte bu terbiyesizlik. Bu gerçekten terbiyesizlik. Bu başka bir şey.
Ananı satayım ya, ne gerek vardı? Gerçekten hiç gerek yok, hiç gerek yoktu ya. Bak arkadan da söylüyor ablalarımız, altı milyona gerçekten gerek yok.
Hambalele hambale yo holeya, hambalele hambale yo ho. Ya Rabbim! Saçmalayabiliyoruz değil mi? Çünkü acı abi saçmalatıyor. Anam anam anam, garip anam anam, sen yoksun yanımda. Ah, çile dert.
Dilim yok.
Nefes alamıyorum.
Abi bir şey içmemiz lazım artık.
Abi ayran içelim, içelim içelim, ne olur içelim.
Hayır.
Yoğurt, ayran, mayran.
No, Allah rızası için içelim bak.
Hayır.
Allah'ını seviyorsun içelim, yalvarıyorum içelim ya.
on iki, on iki milyondan sonra.
A ayaklarını öpeyim içelim, ayaklarını öpeyim içelim.
Tekele giderim. Ben öpmem, ben öpmem.
Ben öperim.
Peki, peki bir erkek ayağı öpmek mi? on iki milyon Scoville acı mı? on iki milyon Scoville acı.
Erkek ayağı öpmek.
on iki milyon son mu? Hakikaten bitirelim çünkü on iki milyon son.
Bir şey içelim.
Orkun hadi. Hadi. on iki ağlıyor adam ya. Ağlarsa anam ağlar karşımda.
Nefes düzenim bozuldu.
El eskerem her dert anlıyorum.
Evet hocam. Evet hocam.
Hmm.
altı milyon Scoville.
Bug'ını yapmaya gidiyor.
Bir şey içme, bir şey içme.
Bütün beynim arkadan böyle omurilik soğanı mı ne varsa ellerim, boynum, ağzım, dilim, dudağım, yanaklarım her şeyim uyuştu şu anda. Böyle öksürdükçe daha çok genzimden çıkıyor geliyor. Oh my god.
Arkadaşlar bu olacak gibi değil. on iki milyon Scoville için.
Evet, bak yemin ederim böyle dudaklarım ağzım sızlıyor, böyle titriyorum ya.
Hocam on iki milyon acı gelsin.
Geliyor.
Gelsin.
Allah'ım lütfen geçsin.
Ben bin lira veriyorum herkese. Ben, ben biner lira veriyorum, çekiliyorum.
Biner lira vereyim mi?
Ejderhaları çok iyi anlıyorum.
Mesut Can Tomay biner lira bize verip yarışmadan ayrılacak. Okey misiniz?
Ben biner lira ikinize verip ayrılıyorum.
Ah.
Ver o zaman baba.
Hacı donuma kadar vereyim, yapmayalım on iki milyonu ne olur.
Ben on iki milyona varım.
Bak kanalımın şifresini verin.
Ben on iki milyona varım baba.
Bu ne?
O ne ya? Git git. Hayır hayır. Hayır bak hocam elimde çatal var. Git git Oğuz git. Vallahi bak şu an kafam çalışmıyor. Şu an ceza da almam. Seni çatallasam ceza almam. Şu an deli yerine geçerim.
Ben pes ediyorum.
Ben on iki milyonda bak garanti veriyorum bayılacağım. Garanti veriyorum bayılacağım.
In the jungle, the night jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the night jungle, the lion sleeps tonight.
Müzik de o kadar iyi geliyor ki şu an.
Terim acı akıyor olabilir mi terim?
Bak on iki milyon gelmiş şu. Gitgide küçülüyor acım, olmaz bu.
Abi on iki milyon Scoville'i deneyemeyen adam değildir.
Aa.
Hocam sadece ben...
Kokla bir şunu, bir kokla şunu. Kokla kokla.
O, o acı değil.
Bak şeytan koksa böyle kokardı. Yemin ederim Allah belamı versin. Hocam anlatın nedir bu?
Bu acı değil. Bu kezzap. Bu tuz ruhu.
Aa peçete, peçete verin.
Arkadaşlar kafayı yedik, farkında mısınız? Bu normal bir acı değil.
Burada daha önce dokuz milyon yiyen oldu mu dükkanda? Lan ne oldu?
Ağladılar, salyalar.
Ambulansla giden dokuz milyon yiyen miydi?
Bu on iki milyon.
Ha pardon dokuz milyon, ambulansla gitmiş dokuz milyon yiyen. Bir kişi yemiş, do ambulansla gitmiş.
Bir dakika, acıyı direkt mi yiyeceğiz? Hayır, ona yokum.
Nasıl bunu direkt mi yiyeceğiz?
Ben adam değilim.
Ne? Niye?
Uhu.
Niye? Niye?
Hayır, ben kaşıkla yiyeceğimizi bilmiyordum.
Dışarıda yeme diyorlar.
Okey, yiyeceğim.
Evet, Kurtlar Vadisi Çakır ne zaman ölmüştür?
Sen bu da kafayı yedi. Abi şu acıyı yiyip gidelim bence. Orkun yemedi mi deniyor? Yiyeceğim.
Ne?
Yemedi mi?
Yemedi. Kesinlikle yemedi. Hayır hayır hiç hiç.
Gelsin abi.
Erkeklik adamlık hiçbir şey umurumda değil.
Bir tek sen mi yiyeceksin?
Bir tek ben yiyeceğim.
Yapma.
Ben istiyorum sadece sonuna bir litre ayran istiyorum.
Bir kasa ayran.
Hakikaten ayran iyi gelecek mi bunun sonuna? Sevgili arkadaşlar, değerli konuklar, e, Unicol'dan bildirdiğimiz acı savaşlarının son kısmına geldik.
Hocam.
Sevgili Orkun Işıtmak ve Mesut Can Tomay pes edip adam olmadıklarını iddia ettiler.
Hayır etmedik ya. Etmedik. Hayır hayır yapacağım.
Tamam, o şapkayı
Yapacağım tabii
Yapacak mısın?
taktın ama acıyı yeme.
yapacağım. Sen yapıyorsan ben niye yapmayayım lan?
Pekala.
Güdük.
Be.
Tamam, tamam, hadi bakalım.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi bakalım.
Önce birazcık anlatın hocam. Neye tekabül bu? Nedir yani? Hani...
Şöyle ki bir milyon tane biberin özütünü alıp birleştirmeye bedel bir acı bu.
Ne?
Beyler, ben Oğuzhan Uğur'un kanala gidiyorum. Pırt diye bir video çekeceğiz. Allah'a emanet olun.
Pırt mı? Full osuracaksınız yani.
Aynen. Hayvan gibi.
Hadi hayırlısı. Mesut yiyor musun bunu?
Ben yemem.
Mesut elendi, biner lira verecek bize.
Bir şey diyeceğim. Biz on iki milyonu bir kere de denemedik. Biz yirmi beş binden başlayıp altı yedi kademe denedik ve o yüzden on iki milyonu daha çok hissedeceğiz değil mi?
Ya bir şey diyeceğim. Ya bir edep ahlak vardır.
Ama ne çabuk büyüyorlar ya. Daha on dakika önce yirmi beş bindi ya.
Evet abi ya, gözümüzün önünde.
Gözümüzün önünde on iki milyon oldu ya.
Ulan böyle acı artışı mı olur hadi.
Ay!
Herkes tamam mı?
Abla hadi yiyelim.
Ben yiyemem.
Bu kadar.
Peki bir şey diyeceğim. Nasıl? Bak bu gözdağıdır. Tam bir kaşık istiyorum. Bu gözdağıdır.
Salak salak konuşma.
Yapma diyorlar, yapma.
Bir kaşık yersen bin lira.
<laughs> Adam değiliz, adam değiliz.
Bir kaşık ye bin lira.
Hoca direkt kamışa gider diyor.
Bir kaşık yiyeceğim bin lira mı?
Direkt diyor Ali.
Evet.
Yapma diyor Alim diyor.
Zaten yiyecektim, bin lira ondan alacağım.
E, bin lira daha alıyorsun işte. Bir kaşık, tam büyük bir kaşık iki bin beş yüz lira. Bir büyük kaşık yerse Ali Biçim iki bin beş yüz lira. Ve Ali Biçim kazanmış olacak.
Acun abi arıyor şu an. O da kırk tane pizza söylüyor buraya, stüdyoya.
Biz küçük yiyeceğiz. Bak bak. Küçük yiyeceğiz biz Mesut'la. Ali Biçim büyük yerse kaybetmiş olacağız. Üstüne iki bin beş yüz lira alıyorsun.
Değil ama hocam Allah için.
iki bin beş yüz lira.
Yiyor musun lan?
Okey, varım.
Büyük kaşık, doldur kaşığı.
Ölür mü? Yani o doldurduğunuz kaşığı bir koklayabilir miyim?
Pekmez var mı dükkanda?
Arkadaşlar şakasız, sadece Türkiye'deki değil dünya üzerindeki en acı şey bu.
on tane iki yüzlük, geri kalanı ellilik.
İnternetten de bakın, yani ben on iki milyon Scoville'in üzerinde acı yiyen birini görmedim. YouTube'da videoları da var. on iki milyon üzerinde yiyeni görmedim. Biz ufak bir kaşık yiyeceğiz. Bu adam büyük bir kaşık yeme peşinde. Büyük istiyor hocam adam.
Sen ne kadar koydurmak istiyorsan sonra vay efendim iki bin beş yüz beş bin etmezmiş deme.
Yapma yapma.
Tam kaşığı doldurma ama biraz fazla olsun bizden.
Manyak mısın?
Ben de son bir şey söyleyeceğim. Sevgili Orkun Işıtmak'ın e, hayranları ve Ali ile Mesut takipçileri ve bizi izleyenler.
Evet, bir karşılaştırmalı koyalım bak.
Bu benim son videom olabilir.
Ali Biçim, Orkun Işıtmak, Mesut Can Tomay.
Acısıyla,
Ali Biçim, Orkun Işıtmak, Mesut Can Tomay.
acısıyla tatlısıyla ben çok güzel vakit geçirdim.
Yalancı hoca.
Binlerce video bıraktık YouTube'a. Aa, eski acılar geliyor.
Hepimiz yersek dahi sen kazanmış olacaksın. Çünkü meblağ olarak bizden fazla yedin ve biz bunu yemeye asla cesaret edemeyiz.
Meblağ olarak da Allah yardımcın olsun.
Sendeki, sendeki duş duş kimsede yok.
Hocam bir şey diyeceğim. Birbirimizi birbirimizi kandırmayalım. Herkese <clears throat> aynı değil. Bana fazla koyun lütfen.
Sana fazla koydum zaten.
Ciddi misiniz hocam? Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet
Yapma,
Biz de bittik ki.
olun.
yapma, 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 yapma. Bu acı adam.
Dilinize sürün sadece.
Dilimize sürelim sadece, tamam.
Paspas çekelim diyorsunuz hocam.
Yutmayın bence.
Yutmayalım. Dili de dilde kalsın mı?
Bence yutmayın. Dilde kalsın bir müddet.
Emin misin?
Sonra dilinizi...
Niye yutmayalım?
İnanılmaz bir acı inecek çünkü buradan aşağıya.
Hocam ama ben yutmak istiyorum.
Hocam yutalım mı? Bak abi korkuttu ya.
Ya bu var ya, deep throatçu! Yutmak istiyorum diyor pislik!
Böyle anlaşmamış.
Adam kendisi bile korktu burada, bizi de korkuttu. Hazır mıyız abi?
Allah'ım sen yardım et.
Ananı satayım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hadi ye. Hadi ye. Hadi. Hadi abi.
Yapmayın oğlum, yapmayın. Ben yemiyorum. <laughs>
Ananı satayım ya.
Bir yere tükürmem lazım. Amanın! Gerçekten gözüme geldi. Aa! Aa, su verin. Pardon, yere tükürüyorum ama. Gözüme ne vermek lazım? Abi benim gözüme de geldi. Ne yapmak lazım?
Yıkaman lazım.
Ee, beni bir tuvalete götürür müsün? Beni bir tuvalete. Aa, açamıyorum gözümü. Geçer değil mi hocam? Aa! Bakamıyorum.
Geçmiyor.
Gözlerini sok gözlerini.
Gerçekten çok yanıyor.
Tamam yanar. Gözlerini sok.
Bir dakika, çok kalabalık yapmayın lütfen. Abi bana yardım edin. Ayran mayran bir şey. Abi. Geçer mi?
Ben bayılacağım. Oturamam.
Ayran verin ayran.
Soğuk ayran. Ah.
Nefes alamıyorum.
Dondurma iyi gelir mi?
Hayır.
Ne yapacağız?
Ayran var yukarıda.
Ayran içtim. Süt iç. Süt, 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 süt.
Bu düşmanla yapılmaz bu.
Allah'ım sen koru yarabbim. Arkadaşlar dur. Ee, durum ciddi. Bence kaydı durdurun.
Her yeri ter. Kırmızı değil yani. Kıpkırmızı aşağıda. Tamam. Ali!
Abi süt niye gelmiyor? Bu kadar zor olmamalı. Süt sadece.
Ben süt içemiyorum. Bu insana yapılmaz. Yutuyor muyum ben?
Merhaba abi, nasılsın? Ha?
Şu an bir mide ağrısı giriyor var ya. Ali iyi misin?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Şey diyeceğim, bu bir milyon dolar versen yapılmaz bu.
Bak şerefsizim. Ben böyle bir şey görmedim. Bütün iç organlarım gitti.
Hayatım bitti ya. Değiştim ya.
Nasıl bir acı, sümüklerim akıyor ya. Baksana. Ah, titreme falan geldi. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar iki bin beş yüzümüzü verin.
Ben altı tane ayran içtim galiba.
Verin iki bin beş yüzümüzü.
Ayran içme rekoru kırmış olabilir miyim ben bu esnada?
Kafam var ya o kadar iyi oldu ki. Yalan söylüyorsam namussuz evladıyım.
Bak ben benim ayağım sakatlanıyordu. Aşil tendonlarım kopuyordu. Oradaki taktiği uygulamam lazım. Hiçbir şey yokmuş gibi. Ama olmuyor. Ağlayacağım ya. Arkadaşlar biz bir hafta yemek yiyemeyiz.
Bir şey diyeceğim haya.
Siz bir de çıkışını görün.
Ananı satayım ya. Bir de çıkışı mı var var ya.
Bu acı ne zaman geçer?
on on beş dakika.
Sevgili arkadaşlar, on iki milyon e, Scoville'lik bir acı denedik.
Anasın.
Hepimiz perişan durumdayız.
Kokar.
Benim gözüm yerine geldi, şükürler olsun. Vallahi kör oluyordum ya. Allah olmayan kullarına da versin. Biz eksilttik, Allah çoğaltsın. Allah Orkun Işıtmak sofrasına Halil İbrahim bereketi versin. Abi galiba akşama kadar buz yiyeceğiz.
Hayatım değişti. Ben başka biriyim şu an.
Bir üstü var desem.
Bir üstü varmış.
<laughs> Ben açmam.
Arkadaşlar çıkışı şimdi yapmıyoruz. Çıkışı video çıkışlarında çıkışta yapacağız.
Çıkışı size göndereceğiz diyelim.
Çok özür dilerim. Tuvalette video çekmek istemezdim ama bir buçuk iki saattir tuvaletteyim. Karnım o kadar ağrıyor ki gerçekten anlatmak mümkün değil. Alt tarafta da benzer sıkıntılar var. Doğuruyor gibiyim yani.